Bizde nedir? Allah-u Teala yanlış yapabilir mi?
Yok.
Ezeli de bilir, ebedi de bilir değil mi?
Evet.
Bilir değil mi?
Tabii.
Şaşmaz yani. Sen gaflete düşersin, ben gaflete düşerim ama Allah-u Teala gaflete düşmez.
Evet.
Aa burada bunu yapsaydım demez yani. Yok. O bir kere söyler, düşür, bu net.
Evet, kesin.
E şimdi o zaman şu ortaya çıkmıyor mu? Bak ben böyle düşünüyorum. Şimdi Yahudilik geldi. Orada olmadı. Tutturamadı.
Yok canım ya.
O mana geliyor değil mi? Üç dinde bahsedersen. Üç tane farklı farklı değil. En son İslamiyet geldi. Ha budur. Hayır. Şeriat geldi. Şimdi Yahudilikte de namaz var. Yahudilikte de haramlar, Müslümanlıkta da haramlar aynı. Şimdi farklılık, illaki farklılıklar vardır belki. Bunu bilmek için, bunu ayırmak için çok büyük alim olmak lazım.
Tabii canım.
Şimdi ben onu ayıracak değilim.
O kadar ince detayını bilemeyiz tabii.
He. Ama Hristiyanlıkta da namaz var, oruç var. Bu Müslüman'da da var, orada da var. Değişiklik ne? Şeriat kardeşim. Sadece şeriat uygulaması. Kur'an bir şeriattır. Şimdi bazen mesela toplumda şey var. Mesela ha bugün ben sana şu anda sormam da yani sorsam desem şeriat istiyor musun desem hayır dersin, Allah muhafaza, dinden çıkarsın. Şimdi bazı insanlar hep Allah'a güvenirler. Allah'a güvenirler. Ama şeriata geldiğinde Allah'ın şeriatını istemiyorum derler. Yani bak o zaman sormak lazım yani. Ya Emmoğlu tamam Allah'ın şeriatını istemiyorsun da ya Allah'ta ne kötülük gördün de Allah'ın şeriatını istemiyorsun? He Emre?